Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yiyenlerin çok beğendiği ve tarifini sürekli sordukları bir tatlıyı yapacağız. Direkt tarife geçelim. 2 çay bardağı şekeri tenceremize alıyoruz. 2 çay bardağı ya da 1 su bardağı hiç fark etmez. 2 çay bardağı zaten 1 su bardağı yapıyor. Daha sonra 3 yemek kaşığı mısır ya da buğday nişastası hiç fark etmez ekliyoruz. Ve 3 yemek kaşığı da beyaz un ekliyoruz. Bu tatlı oldukça güzel, hafif oluyor. Özellikle ben yaz aylarına yakıştırıyorum. Çünkü soğuk oluyor buzdolabından çıkardığımızda da. Sıcak yaz günlerinde bence hafif ve ferahlatıcı bir tatlı olabilir. Herhangi bir markanın 1 litre sütünü direkt ben boşaltıyorum. Hiç ölçmeye gerek yok. 1 litre de süt ekliyoruz. Burada sizinle deneyimlediğim beğenilen tatlıları ve tarifleri paylaşmaya çalışıyorum. Hayatıma dair öğrendiğim püf noktaları, güzel şeyleri ya da beğenmediklerimi paylaşmaya çalışıyorum. Değerli yorumlarınızı ve desteklerinizi de bekliyorum. Muhallebi karışımını hazırladıktan sonra ocağın altını yakmadan un, nişasta, şeker ve sütün homojen bir kıvam alması için güzelce çırpıyorum. Homojen bir kıvam aldığını düşündüğümde daha sonra ocağın altını yakıp hiçbir şekilde başından ayrılmadan pişirmeye başlıyorum. Kaynayasıya kadar devamlı olarak karıştıracağız ki topaklanma olmasın. Pürüzsüz bir muhallebiye ihtiyacımız var. Bu püf noktalardan bir tanesi.
Evet, muhallebimiz gördüğünüz gibi göz göz oldu, kaynadı ve ben altını kapatıyorum. Bir tur daha karıştırdıktan sonra içerisine bir adet vanilin ekliyorum.
Vanilini ocağı kapattıktan sonra eklemenizi tavsiye ediyorum. Yanabiliyorlar maalesef. O yüzden muhallebinizde kararma olmaması adına bu şekilde tavsiye ederim. Ve bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı ya da margarin hiç fark etmez. Ben tereyağı ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Tereyağı iyice eridikten sonra soğumaya alacağım. Evet, tereyağı güzelce erittikten sonra ara ara karıştırarak üzerinin kabuklanmamasını sağlayacağım. Ve bu şekilde de ılıması gerekiyor. Evet, muhallebimiz soğumaya devam ederken diğer taraftan kullandığım bisküviyi göstermek istiyorum. Eti'nin kakaolu bisküvisini kullanıyorum. Yaklaşık 3,5 paket gidecek. Kırık olmasının vesaire hiçbir önemi yok. Şu şekilde dizeceğim. Zaten bu kurabiyelerin tatları diğer kurabiyelere göre daha lezzetli bence. Bu da farklı bir aroma katmış oluyor pastamıza. Bu şekilde hepsini dizip geliyorum. Evet, iyice soğuyan muhallebimin üzerine bir adet krem şanti boşaltıyorum. Güzelce çırpacağım. Pürüzsüz bir kıvam alasıya kadar muhallebi ve krem şantiyi birbirine geçiriyoruz. Evet, iyice çırptıktan sonra artık muhallebi ve bisküvileri buluşturma vakti geldi.
İlk kat kurabiyelerin üzerine muhallebimizi güzelce yaydıktan sonra ikinci kat kurabiyelerimizi dizip aynı şekilde yine muhallebileri güzelce yayıyoruz. Bu şekilde 3 kat yapıyoruz. Bu arada videolarımı beğeniyor musunuz? Farklı videolar ister misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Farklı fikirlere de açığım. Birlikte burada büyümeye devam edelim inşallah. Benimle birlikte bu macerama eşlik ederseniz çok sevinirim.
Evet, bütün katları bitirdim. Şu şekilde gözüküyor. Şimdi ben bunu buzdolabına alacağım ve üzerinin sosunu hazırlamaya geçeceğim. O da bu süre zarfında soğusun ki katlı bir şekilde kat oluşsun. Çikolata sosu içinde herhangi bir markanın çikolata sosunu kullanabilirsiniz. Arkasında nasıl yapılacağı yazıyor. Ben de o şekilde yaptım. Evet, çikolata sosum da kaynadı ve artık tatlıyla buluşma vakti geldi.
Soğuyan tatlımızın üzerine pişirdiğimiz çikolata sosunu da döktükten sonra bu şekilde katlı bir hal alıyor. Sosumuzu da oda sıcaklığına geldikten sonra en az 3-4 saat dinlendirirsek iyi olur. Bir gece dinlendirirsek çok çok daha güzel olur. Evet, tatlımızın da son hali bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli oluyor ve birçok kişi tarifini soruyor. Deneyeceklere tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.